Herkese selamlar arkadaşlar. Ayhan Kayan Borsa Hisse Yatırım Ekonomi YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir halka arzı tüm detaylarıyla herhangi bir yatırım tavsiyesi olmadan inceleyeceğiz. Kaç lot verir, kaç tavan yapar, ayrıntılar nedir, uzun vadeli tutabilir miyiz, kaçıncı tavandan belki sepetimize ekleyebiliriz, alınlık mudur yoksa belli bir fiyata geldikten sonra satmak mı lazım, riskler nelerdir, daha önce benzer şirketler ne yaptı, hepsine bu videoda değiniyor olacağız arkadaşlar. Halka arzımız Kuzu Grup Gayrimenkul halka arzı, gayrimenkul ortaklığı halka arzı. Bu GYO'ları artık sık sık göreceğiz. GYO'larla ilgili daha önceki videolarımı izleyenler uyarılarımı biliyorlardır. Çok kısa hızlıca geçeceğim. GYO için biliyorsunuz ki hareketlenmesi için kredi ortamının olması lazım. Şu an kredi ortamı yok ama bu yaz bitmeden de konut kredisi geleceği de söyleniyor. Bunu da bir not olarak düşelim. Aynı zamanda GYO'larda FK'lar, PD bölü DD gibi çok önemli değerler değişiklik gösterebilir. Uyduruyorum, bir GYO'da 6-7 FK normal iken bunu bir enerji şirketinde 10 FK bile görseniz ucuz kaçabilir. Hani yeni girenler genelde muhteşem ucuz falan diyorlar ama burada bir sektör analizi yapmakta fayda var diyelim. Kuzu Grup arkadaşlar, Kuzu Grup, grup şirketleri devam eden projelerine baktığımızda ve onun dışında yaptıkları inşaat projelerine baktığımızda diğer iki Fuzul GYO ve ASKİ GYO'dan aşağı kalır yanının olmadığını söyleyebiliriz. Ve onun dışında aslında köklülük olarak, holding köklülüğü olarak da çok eski bir firmadan bahsediyoruz. Yani bunu kesinlikle pozitif yayabiliriz. Tarihi olan, yıllardır zaten var olan, yurt içinde ve yurt dışında var olan bir şirketten bahsediyoruz. Grup şirketleri ayağına baktığımızda da birçok yerde olan bir şirket. Yani Kuzu Grup öyle dün kurulmuş bir şirket değil, büyük köklü bir şirketten bahsediyoruz. Halka arz detaylarına gelelim. 21, 22, 23 Ağustos'ta bu halka arza, yani pazartesi, salı, çarşamba günü başvuru yapacağız. NR'de olduğu gibi NR'de ne yapmıştık? 14, 15, 16'da başvuru yapmıştık. Diğer halka arzları bozar mı sorusuna gelirsek İzdemir, Ofisyen ve İzdemir vardı, Ofisyen vardı ve Tatem vardı. Bunlar dolu düzgün ilerliyorlar. Bu halka arz onları bozacak gibi değil. Çünkü onların şu an tavanlarında 4,5 milyar TL'lik emir var. Yani insanlarda bol miktarda TL var ve TL nakit sıkıntısı, hacim sıkıntısı çekmiyoruz. Biz borsanın zayıf olduğu zamanlar hatırlarsanız hani halka arzlar borsayı bozuyordu, özellikle de oransal olduğunda, ama eşit halka arz kuralı gelince bu iş birazcık düzeldi diyebiliriz. T1, T2 kullanılmaz. Hisse satıp girmek istiyorsanız arkadaşlar pazartesi günü hisselerinizi satmanız gerekiyor. 20.76 TL'den olacak. Eşit dağıtım olacak arkadaşlar. Şimdi burada birazcık renginin değiştiği kısımlara gelelim. Bu zamana kadar çok güzeldi. Hatta güzelliklerden devam edelim. Halka arzımız öyle büyük bir halka arz değil. 4 milyar TL büyüklüğünde bir piyasa değeri var. Ve bunun da 1 milyar TL'si, yani 4'te 1'i halka açıklanacak. Bu da çok güzel. FK'sı 2.21, PD bölü DD'si 0.63, yani gerçekten sudan ucuz ve iskontolu bir şekilde, ki ilk iskontosunun %20 olduğunu söylemişler. Çıkmış bir şirketten bahsediyoruz. Bakınca büyüme olarak bir sıkıntı 2023'te yaşıyorlar ki bunu birçok GYO yaşıyor zaten. Hadi buna da bir laf etmeyelim. Taahhütlerimiz güzel, fiyat istikrarı sağlanacakmış. Bir brüt gelirin, yani brüt gelir ne oluyor? 500 milyon TL'nin arkadaşlar 4'te 1 ile, yani 125 milyon, pardon 100 milyon TL ile fiyat istikrarı sağlanacakmış. Çok bir faydası olacağını sanmıyorum. Bu kısımlara kadar güzeldi. Yani sudan ucuz, eşit bir halka arz var diyorduk ama işin renginin değiştiği kısımlara birazcık gelelim. Öncelikle bireysele diğer halka arzlara göre daha az bir pay ayrılmış. Bu bizim pek hoşumuza giden bir şey değil. Okey. Onun dışında yurt dışına bu kadar fazla bir pay uzun süredir görülmüyordu. %25 yurt dışına ayrılmış. Şimdi biz böyle bir şey görünce geçmişe gidiyoruz arkadaşlar. Geçmişte bu kadar yurt dışına ayıran hangi şirket vardı diyoruz. Akfe vardı. Akfe'de durum çok çok daha felaketti. Akfen yenilenebilir enerjide yurt dışına %51 pay ayrılmıştı ve sonrasında bu paylara baktığımızda da dolaylı yoldan kişisel hesaplar gibi duruyordu. Bahamalar, Manadası, Jersey, yani göz göre göre burada bir katakulli oldu ve %22,5 gibi biri tek pay aldı aslında. Tek pay. Diğeri de %19 aldı, %10 aldı. Şimdi burada dağıtımlarda genel olarak son halka arzlara baktığımızda yurt dışı kurumsallar 10 kurumsal, 8 kurumsal, 12 kurumsal gibi kurumsallar başvuru yapıyorlar yurt dışı olunca. Onlar da %10'u paylaştıkları için kimsede büyük kağıt kalmıyordu. Ama burada bakıyoruz şimdi yine buraya da 10 olursa ya da 5-6 olursa burada insanların elinde büyük kağıtlar olabilir ya da tek bir kişi de olabilir. Dağıtım sonuçlarından sonra bu kısma bir bakmamız lazım. Buraya bir negatif yazacağız. Peki negatifler bitti mi? Benim nezdimde bitmedi. Arkadaşlar 1 milyar TL'nin zaten gelir olarak 500 milyon TL'si şirkete yansıyacak. Güzel. 500 milyon TL'nin ise %65'i 75'i direkt borca gidecek. Yani normal şartlarda ne diyorduk? Hatta Trader Kulübü YouTube kanalında bu halka arzlar neden yükseliyor? Böyle 101 tadında, başlangıç tadında bir video yapmıştım. Bunu da izleyebilirsiniz. Videonun linkini bırakırım. Biz ne demiştik arkadaşlar? Halka arzlar gelen cash ile beraber, cash para ile beraber yükseliyorlar demiştik. Ama burada gelen cash bir para kalmıyor. Yani şirket halka arz oluyor ancak bakınca 350'si de oraya gidiyor. 150 milyon TL kalıyor. 150 milyon TL'nin de işte, yani 150 milyon TL kalacak. 4 milyar TL'lik şirkette cash olarak 150 milyon TL gibi bir para kalacak. Elbette ki fena değil. Ama bu 150 milyon TL'nin de Ne yapıyorlar? Bir kısmı işte fiyat istikrarına falan harcanacak. Yani hissenin eğer fiyat istikrarı bozulursa al sata harcanacak falan derken arkadaşlar bakınca pek bir şey kalmıyor. Yani o kısım birazcık negatif. Kuzu grupta yani birazcık soru işaretleri olan bir halka arz olduğunu düşünüyorum. Ama ne dedik? Ucuz dedik. Fuzul GYO'dan ucuz dedik ama Fuzul GYO bence hem dağıtım oranı olarak hem de genel yapısı olarak Aske GYO'dan daha iyi olduğunu düşünüyorum. Yani hem popülerlik olarak da öyle. Fuzul GYO ne yaptı? 1 tavan yaptı, 2 tavan yaptı, 3'te bozar gibi yaptı, tavanı yaptı, 4 yaptı, 5 yaptı. 6. gün bozdu. Bozduktan sonra yine hareketine devam etti ve şu an için gümbür gümbür gidiyor. Yani fiyatından 2x'ten fazla bir şey yaptı. Aske GYO'ya gelelim. 1 yaptı, 2 yaptı, 3 yaptı, 4 yaptı, 5 yaptı ki büyük bir halka arzdı. Bireysele çok pay vardı. 6. günde tavandan alan kalp krizi geçirdi ve %20 zararı geçti birkaç saatte. Ona rağmen yine de bu alanlara bir satış fırsatı tekrardan gün içinde sundu. Negatife geldi. Gün sonunda bakınca alan bir kişi çok kısa bir sürede %70 karını yaptı mı? Yaptı. O zaman ne diyoruz? Bu kuzu grupta da bir şeyler olur. Bir şekilde ucuzluğun etkisiyle belki de. Çünkü şunu da hesaba katmak lazım. Biz bu kadar detaylı bakıyoruz ama yatırımcı bu kadar detaylı bakıyor mu? Bakmıyor. Yine de bir dağıtım oranlarına falan bakmak lazım. Kuzu grubu uzun vadede tutar mıyım? Konut kredisi şusu busu olur. Belki de tutarım. Belki gidip yeterli tavan yapmaz eklerim. Bilmiyorum. Hani şu an için dediğim gibi şu dağıtımlarına falan bakmam lazım. Halka arza girecek miyim? Tabii ki de gireceğim. Girmeden olmaz. Ne kadar bir katılım olur derseniz hem Fuzul GYO hem Aske GYO 1.3 milyon katılım olmuştu. Ancak bu iki halka arzında soluksuz bir şekilde neredeyse 5 tavan yapması ve halka arzların her geçen gün popülerliğinin artmasından dolayı bence bu halka arzımıza 1.6 milyon gibi bir hatta 1.8, 1.9 gibi bir katılım olabilir belki. 1.8'e falan gelebilir. Biz garanti olması için ne kadar başvuralım? 25 lot bu halka arz için gayet yeterli olur. 23 lot da gayet yeterli olur. Bütçe sıkıntısı çekenler için. Ne yaparım? İkinci gün bozarsa, üçüncü gün bozarsa ben bu halka arzı ekleme yaparım ama gidip 5. gün, 6. gün riskini almayabilirim. Bana birazcık sıkıntılar olabilir gibi geldi diyeyim. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Videoyu beğenmeyi, mümkünse zahmet olmazsa yorum yapmayı unutmayınız. Ve Twitter'da mümkün olduğunda içerikler üretmeye çalışıyorum. Lütfen beni Twitter'dan da takip ediniz diyeyim. Ve kendinize çok çok iyi bakınız. Yakında Twitter'da, YouTube'da sepet videom da gelecek. Onu da kaçırmayın. Bu yüzden bildirimleri de açınız diyeyim.